Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur. Hiç mesaj gelmez mi ya? Neyse, şunları pişirmeye devam edelim. Biraz geç uyanmışım. Neyse, video bir tık geç başlatmışım. Yazık oldu. Şu kedinin su kabına mama koymak istiyorum da çok yani eviniyor. Neyse, koyarız. Biraz sonra. Bir tane yapın havucu. Şu aralar yapabileceğimiz tek şey ya. Madene gitmek, çünkü bir tane görevimiz var. Bunu at, bunu at, bunu at ve bunu da at. Çok güzel. Bir de bunların sulaması var. Benim tariflerde hangi tarifler var? Kiraz bombası var da yapılmaz. Parlayan yüzük yok mu? Çok lazım bana. Aa dur, ben bir önceki Stardew Valley videosunda söylemeyi unuttum. Nerede? Yeteneklerde çiftçiyi açtım ve ben çiftlik sahibinden açtım. Yani hayvan ürünlerinin daha fazla para veriyor, %20 daha fazla. Bitkilerde de %10 vardı da yani ben bunun daha makul olduğunu düşündüm. Şimdi çok zor ya baltasız olmak. Ağaç kıramıyorum. Bunu sonra pişiririz. Nerede benim kovam? Kova. Kovanın suyu yok. Şunu al. Buraya fırlat. Güzel. Bir sonraki geliştireceğim eşya büyük ihtimal kazma olur. Ondan sonra su kovası, çapa falan yaparız. Ben niye burayı suladım? Anlık dalgınlık. Aa, bugün çiçek dansı vardı. Unutmuşum. Neyse boş ver, ormana gideriz. Dans edebilecek hiç kimse yok bende. O yüzden boş verin. Ama bugün aslında madene gitmek zorunda değiliz artık yani. Normalde madene gitmek zorundaydı şimdi. Şimdi değil yani. Selam Maviş. Seni sevmişim. Şunların kapısını aç. Dışarı çıkacak mısın? Aa bunlar büyümüş. Yumurta da vermişler.
Yo, ne yemesi? Tamam. Seni sevdim. Sen. Diğeri nerede? Diğeri yok. Ha. Sen tavuk şişsin. Nasıl bildim tavuk şiş? Neyse, gülmeyeceğim. Onluk ne oluyor dedim. Evet. Normalde burası kapalı oluyor ama şimdi açık. Evet. Çünkü bugün çiçek dansı var. Aa dur, iyi ki paramız var 4000. Tezgahta ne var? Çiçek dansı. Yani ne diyeyim ben? O, yanlışlıkla aldım. Hayır. Yani neyse, herkesle konuşacağız. Sağ üstten başlayalım. Maya bugün çok tatlı görünüyor. Okey. İç çeke havada aşk kokusu var ve ben hala yalnızım. Neyse, ben bir şey demeyeceğim. Manzaranın tadını çıkartıyorum. Herkes bambaşka bir. Yo, henüz başlamayak. Daha kimseyle konuşmadım. Çiçek mi? Zar, <laughs> zar zor görünüyorum. Bu çiçek ah, araş. Bu çiçek aranjmanları bir hafta uğraştım, beğendin mi? Evet. Yalan söylüyorum ama neyse, adil değil. Ben neden çiçek kraliçesi olamıyorum? <laughs> Bir gün ben de çiçek kraliçesi olacağım. Yani garip. Herkes önünde dans etmekten hoşlanıyorum, çok utanç verici. Hoşlanmıyorum diyormuş. Annem beni zorluyor. Boş ver. Öf. Öf. Ha, tamam. Biliyor musun, kabul veriyorum. Her şey çiçek dansa bayılıyorum. <clears throat> Kurbağa mevsimi ne ya? Yani hayat bu hayat bu be, öyle değil mi evlat? Şarap kayalarının üstünde akan derin ılık hava, şaraptan söz edilmiş miydi? Oltama getirmeliydim. Yani biraz yani balıktan uzaklaş. Sen Muhsin, seni burada görmek güzel. Seni de. Dans için en iyi gömleğimi giydim. Bu tür şeylerde çok sık oluyorum. Zaten hep aynı gömleği giyiyorsun. Keşke Pierre şu vakti ailesiyle geçirebilse.
Ya doğru işte, oh be, tıka basa doydum kızıl perde denedim mi? Sen yap beni. Dur Jody. Bugün dans edecek misin? Hayır. Çünkü sevgilim yok. Bu bahar zaman dansları eskiden berbat ayinlerle ne dayanırdı. Ah, hava çiçekleri ötürü çok güzel kokuyor. Ama hıçkırık gerginim. Niye konuşamıyorum? Dans etmeyi seviyorum fakat bu dans biraz yapmacık. Eski topraklara bayılmıyorum. Birbirlerine dans etmeyi teklif etmek için cesaretimi topluyorum. Kime acaba? Aa, selam Linus. Ah merhaba, benimle konuşman çok kibarca. Adam neyse. Bar neredeyse sona ermek üzere, çok yalnız. Yazık. Tam sona ermesi bence hiç sıkıntı değil yani. Yaz da güzel. Ah, teşekkür ederim ama olmaz. Ya hiç bu kadar reddedilmedim ya. <laughs> Neyse boş ver. Şansımızı denedik en azından. Başlayalım. Animasyonu geçmek istiyorum çünkü çok sıkıcı. Evet, bütün tuşlara basmama rağmen geçemiyoruz. Çok sıkıcı. Klavye sesi geliyor mu acaba? Boş ver. Geçme tuşu yok muydu burada? Çok eğlenceliydi. Eve dönme vakti geldi. Hayır, çok eğlenceliydi. Vay, öyle bir eğlendim ki ne demezsin. Neyse boş ver. Uyuyalım. Selam Maviş. Yani bugünlük bu kadardı. Ne bekliyoruz? 400. İyi. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.